Menopoz kadın üretkenliğinin sonu mu? Merhaba, ben Emre Topal, fonksiyonel tıp hekimiyim. Bugün menopozun kadın yaşamındaki ve üretkenliğindeki neler yapılabiliri birlikte konuşmak istiyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, menopozda çok büyük değişiklikler yaşıyor kadın bedeni. Ortalama yaşam ömrünün uzadığından bahsediyoruz. 80'li 90'lı yaşlar, 100 yaşlar artık hiç hayal değil. Ortalama olarak da 45-50 yaşında menopoza girdiğini düşünürsek bir kadının en az 35, 40, 45 yıl menopozda bir yaşam sürecek. Dolayısıyla menopozun iyi yönetilmesi hem kadının kendi düşünsel sağlığı, bedensel sağlığı açısından hem de ailesel yaşantısı açısından son derece önemli. Evet, üretkenlik anlamında yeni bir canlı, bebek doğumu anlamında üretkenliği bitiyor gibi görünebilir. Ama aslında o dönemde yaşanmışlıkları, tecrübeleri, mesleği varsa mesleği yönündeki edinmiş olduğu tecrübeler, yol almışlığı ve farkındalıklarının artmış olmasıyla aslında çok daha farklı üretkenliklere neden olabileceği bir döneme geliyor. Yeter ki menopoz iyi yönetilebilsin. Bu anlamda hormonlarımız aslında vücudumuzun birçok organını uyumla çalışan bir orkestra elemanları gibi düşünecek olursak hormonlarımız da aslında orkestra şefi gibi çalışıyorlar. Bu anlamda çok önemliler. Yumurtalık rezervi, yani menopozla birlikte biten östrojen, progesteron, yaşla da birlikte hızla azalan büyüme hormonu özellikle menopozda birçok değişiklikler yaşamamıza neden oluyor. Bu anlamda kadının hem cilt kalitesi, kolajen yapısı etkileniyor olumsuz yönde. Kemik yapısı, bağları, kıkırdak yapısı, bölgesel yağlanması olumsuz yönde etkileniyor. Metabolizma hızı düşüyor, çok daha rahat kilo alıyor. Düşünsel sağlığı değişiyor. Beyin sisi dediğimiz kısa süreli hafıza sorunları yaşayabiliyor. Sıcak basmaları en sık bilineni yine hormonal dengesizlikler içerisinde. Menopozla birlikte saç kalitesi, evet, dışsal, görsel oldukça hızla bozulmaya başlıyor. Kolajen aktivitesi de etkilendiğinden dolayı. Bu anlamda son derece önemsiyorum fonksiyonel jinekoloji ile ilgilenen hekim arkadaşlarımı. Menopoz dönemindeki kadınlara uygun ise biyoeşdeğer hormon takviyeleri konusunda değerlendirme yapabiliyor ve uygunsa ona uygun dozlarda verebiliyorlar. Bu da kadın üretkenliği açısından son derece önemli. Kalp damar hastalıklarından düşünsel sağlığa, nörolojik sorunlara, kemik sağlığına kadar birçok şey çok daha iyi gidebiliyor bu süreçte. O yüzden menopoz aslında iyi yönetilirse kadın üretkenliğinin bambaşka bir versiyona geçtiği bir dönem, tecrübeleriyle, yaşanmışlıklarıyla ve farkındalıklarıyla menopozu iyi yönetmeyi çok önemsiyorum. Menopozdaki bir kadının üretkenlik anlamında mesleki tecrübeleriyle, aile yaşantısıyla çok daha üretken olabileceğine inananlardanım. Menopozu iyi yönetebilmek mümkün. Kendinize iyi bakın. Videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Değerlisiniz, bunu unutmayın.